Eşimin teyzesinin kocasıyla ilişkisi var dedi.
Teyzesinin kocasıyla beni aldattı.
Beklediği itirafı bir türlü alamadı.
Benim hakkımda böyle ileri geri atıp tutuyorlar ya, her şeyi hak ediyorlar onlar.
İstismara uğradığını söyleyen Meryem ve İzzet en sonunda boşanabilecek mi?
Boşanmak istiyorsa boşansın, yolu açık olsun.
Meryem iki çocuğunun velayetini İzzet'e verecek mi?
Meryem şu an ayakta durabiliyorum diyor da o çocuk durabilecek mi?
İzzet ve Meryem boşanma protokolünü imzalayıp boşanabilecek mi?
Bir şekilde protokolü imzalayıp direkt boşanmaya geçebilirsiniz.
Sıcak gelişmeler şimdi Esra Ezmeci ile Yeni Baştan'da.
Şimdi İzzet nasılsın?
Sağ olun, iyiyim siz.
Meryem bugün yok. Biliyorsun en son işte boşanma ile ilgili, protokolle ilgili konuşuyorduk. Biliyorsunuz, bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. İzzet evliyken ortanca çocuğu için DNA testi yaptırıyor ve çocuğun başkasından çıktığı ortaya çıkıyor. Yani senden değil çocuk sonuçta ve senin de şüphelendiğin teyzesinin kocasıydı.
Evet.
Bu çocuğun babası olabilir, ilişki yaşıyorlar diye.
Evet, Erol Çağatay.
Meryem ise bu iddiaları reddetti. Evet, çocuğum ondan değil ama ben bir ilişki yaşamadım, bir istismara uğradığını iddia etti. Tabii iddia olarak konuşuyoruz. İzzet, senin bugün ama bazı fikirlerin değişmiş. Ben anlaşmalı boşanmayacağım diyormuşsun.
Evet, avukatımla konuştum. Zina davasını açacağım.
Zina davası açacaksın.
Evet, ondan sonra soyba raddini vereceğim. Yani gereken artık avukatım ilgilenecek. Şöyle de bir şey var. Muhtarın zaten bir haftadır çıkıyorum. Her şey üstü kapalı açıldı zaten. Affedersiniz.
Aslında üstü kapalı ama her şey aslında çok da şeffaf.
Belli. Evet, gerçekten de öyle. Bir de programda burada hani sonra kızıyla konuşacağım dediniz, konuştunuz mu acaba siz ve ekibinizden?
Kızı bize telefonunu açmadı.
Evet ama Muhtar Bey konuşmuş ekiple.
Hı hı.
Muhtar Bey yine diyor benimle konuşmamışlar. Yine orada inkar ediyor. Ailesine demiş işte kimi diyor ailesi demiş böyle bir şey ya git testini ver ya git. O da demiş gideceğim veya testimi Ağrı'da vereceğim demiş. Oraya gitmeyeceğim.
Hı hı.
Ben öyle bir şey kabul etmiyorum.
Ben o muhtarın test vereceğine çok inanmıyorum ama.
Düzmece bir şey yapabilir. Evet çünkü kaçıyor, milleti oyalıyor bu şekilde. Şu an onun arkasında sadece bir tane amcası var. İsmini vermek istemiyorum çünkü bunu belirli kişilerin yanında söylemiş. Çıkmasın demiş. Çıkarsa bizim için kötü bir şey olur da.
İzzet, şimdi sen anlaşmalı, bir dakika şu noktaya gelelim. Anlaşmalı boşanmaktan vazgeçtim, zina davası açacağım diyorsun.
Evet.
Şu an hattımızda Meryem var. Bakalım Meryem bu duruma ne diyecek? Meryem. Meryem duyuyor mu? Meryem, İzzet'in kararını duydun mu?
Efendim?
İzzet'in kararını duydun mu? Anlaşmalı boşanmayacağım, zina davası açacağım diyor.
Tamam abla, ne yapıyorsa yapsın. Zaten ben dün çocuğu bırakacaktım, kendisi almak istemedi. Orada milletin gözünü boyamak için diyor ki ben çocuklarımı alacağım bakacağım diyor.
Yo. Ben sadece bak ben ekibe de söyledim. Ben dedim ki bugün alamam, beklesin yarın kimliğiyle beraber alayım.
Neden küçük çocuğu vermek istedin?
Buna ekip şahit.
Meryem, çocuğu niye bırakmak istedin?
Çünkü ailem kabul etmiyor abla.
Küçük çocuk o da senin çocuğun ama İzzet'in çocuğu değil ki sadece.
O zaman
Zaten ben tamamen İzzet'in yanına vermiyorum.
öyle bir şey.
Sadece bir süreliğine kendimi toparlayana kadar çocuğumu alacağım yine geri.
Şimdi bir tane mesaj geldi bize. Meryem sen de bunu dikkatlice dinle ki ne bir insanlar neler konuşuyor aslında onunla ilgili çok detaylı bir mesaj. Bunu özellikle dinlemeni istiyorum. İzleyicilerimiz de mutlaka bunu dinlesin. Ben Muhtar Erol'un akrabasıyım. Hiçbir şekilde ismim geçmesin. Vicdanen rahatsız olduğum için bildiklerimi söylemek istedim. Erol'la Meryem'in 4-5 yıldır
Evet, Erol Çakatay.
İzzet dışarıda çalıştığı için bilmezdi. Birbirlerini seviyorlardı. Meryem bana tecavüz etti derken yalan söylüyor. Bütün köy halkı bunu biliyor. Gece kaç defa dışarı çıktığımda Erol'u Meryem'in evine girerken gördüm. Herkes eve çekildiğinde Erol Meryem'in evine gidiyordu. Erol sapık bir adam.
Abla gerçekten bu saçma sapan konuşmalardan gerçekten bıktım. Hani o kadar namuslu, şerefli insanlarsa
Daha bitmedi. Meryem bitmedi. Minibüste köyden kadınlar Meryem'in Erol'la mesajlaşmalarını görmüşler. Erol'un karısı köydeki kadınlara ben o kadın için kocamı boşamam, onun adı herkesle çıkmış diyordu. Meryem çocuklarına şiddet uyguluyordu. Özellikle oğlu adamın eve geldiğini söylediği için oğluna daha da çok şiddet uyguluyordu. Erol bu olaylar ortaya çıkınca eşine çok fazla şiddet uyguladı.
o hangi kadın, hangi insansa hani Erol'un akrabası diyorsunuz, çıksın gelsin benim karşıma veya benim numaramı alsın. Ben numaramı yayında söyleyeyim. O benimle bir iletişime girsin bakalım o kimdir.
Şimdi devamı da var.
Ve bu mesajı bana değil.
Son bir paragraf kaldı. Eşinin psikolojisi bozuldu. Teyzenden bahsediyor. Saçını kesti diyor.
Doğru.
Saçını kesip önüne atmış.
Evet. Doğru doğru.
Saçını kesti mi İzzet?
Evet, kesmiş. Annem bizzat görmüş.
Evet.
Annemin yanına da gitmiş ki bizim orada adettir. Kocamın üstüne kesiyorum veya ailemin üstüne kesiyorum diye saçını kesmiş atmış yani.
Hı hı.
Bu doğru.
Yani şöyle bir şey. Teyze saçını kesip kocasının önüne atıyor.
Evet. Evet.
Doğru mu Meryem bu? Saçını kesti mi teyzen?
Abla şimdi ben gözlerimle görmediğim bir şey yok. Evet yaptı demiyorum. Oradaki olan şahıs sürekli papağan gibi aynı lafı tekrarlayıp duran adam kendi gözleriyle hiçbir şey görmemiş.
İzzet sen nereden gördün saçı?
Ben görmedim. Anneme bizzat göstermiş. Zaten annem de herkes tanıyor. Annemi bildiği için doğru.
Ya tamam madem senin annen, bir dakika, bir dakika, senin annen madem ailen bu kadar temiz bir insan, şu an beni sinirlendiriyorsunuz. Senin annen orada onun ses kaydını alsaydı, onun fotoğraflarını çekseydi, onun videolarını çekseydi, herkese gönderselerdi.
İşte benim annem zaten telefondan
Uzaktan havlamayın bana bak, uzaktan bana
Bakın
Meryem bunu söyleyen bir sürü insan var.
havlamayın.
Teyzen saçlarını kesip eşinin önüne atmış. Bunu sadece İzzet Bey söylemiyor. Bir sürü kişi saçının bu şekilde olduğuna şahitler.
Abla şimdi bu soruyu bana sormayacaksınız. O zaman Erol'la Erol'un eşini yayına bağlayın. Bu soruyu onlara sorun. Çünkü ben kendi gözlerimle bir şey görmediğim için nasıl kalkıp da yorum yapabilirim ki?
Evet, şimdi devamını okuyorum.
Ama ben
Yayına bağlanan muhtarın kızı ve Meryem ikisi birbirinin pisliklerini biliyor. Onun için kızı o gün yayında babasını savundu. Köyde kimse Meryem'le uğraşmak istemezdi. Çünkü çirkef bir kadındı. Muhtar ben kendim DNA yapacağım burada diyormuş köylülere. Herkes bu olayın ortaya çıkmasını ve muhtarın bu köyden gitmesini bekliyor. Şimdi tabii dün biz konuştuğumuzda özellikle istismarla ilgili olan iddialarda tabii ki de bir kadının yanında durmak bizim sonuna kadar hakkımız. Şimdi ama başka insanlar ise bunun istismar değil uzun süreli bir ilişki olduğunu söylüyor.
Gerçekten çıkartırım. Yeter artık benimle uğraştıkları. Herkesin adını orada bir bir söylerim bak. Beni nasıl bir duruma sokmuşlarsa ben iki katını onları o duruma sokarım. Hiç kimse, bak sesimi tüm herkese duyurun. Ben oraya kalkıp gelirsem bu mesajın kime attığını çok iyi biliyorum. Oraya geldiğim gibi beni yakmaya çalışıyorlar ama halbuki onların hepsini yakarım. Andım namusum olsun ki hepsini yakarım.
Meryem Hanım. Meryem Hanım.
Bak beni delirtmesinler, benimle uğraşmasınlar.
Meryem Hanım. Şimdi bak şöyle bir şey var. Dediniz ki bugüne kadar taciz edildim. Biz de bu iddiayı ciddiye alarak çok da üstünüze yürümeden bunu sorgulamaya çalıştık. Ancak bir taraftan da diyorsunuz ki bu mesajı atanın kim olduğunu çok iyi biliyorum.
Ben çok iyi biliyorum kimin olduğunu ve o köyde kimlerin beni çekemediğini çok iyi biliyorum.
Ya işte şunu biliyorsunuz.
Ama beni delirt... Bir dakika hocam, tek bir şey söyleyeceğim.
O yüzden şunu da biliyorsunuz. Mesajın içerisindeki iddialarla ilgili gerçeklik payı olduğunu da biliyorsunuz.
Şu an
İkide bir diyorsunuz ki işte bunun görüntüsü mü var, ses kaydı mı var. Türk milleti elinde cep telefonuyla milletin ses kaydını, görüntü kaydını alıp gezmiyor. Ama beri taraftan ne diyor biliyor musunuz? Şahitlik diye bir kurum var. Bütün hukuk sistemlerinde. Meryem'le köyün muhtarının ilişkisi vardı. Bunu ben gördüm diyor. Öte taraftan diyor ki Meryem'le muhtarın yazışmalarını köydeki herkes telefonda görebiliyor. Minibüste seyahat eden insanlar görmüşler diyor.
görmüş.
Bu da şahitlik. Şimdi herkes elinde cep telefonu. Meryem ne yapmış? İzzet ne yapmış? Ahmet ne yapmış? Mehmet ne yapmış? Diye gezmez yani. Kimse gezmiyor. O yüzden ikide bir hakkınızdaki iddialar ayyuka çıktıkça, şahit beyanlarla ayyuka çıktıkça bunu yapmayın.
siz şimdi dinleyecek misiniz yoksa kendi kendinize konuşmaya devam mı edeceksiniz? Beni dinlerseniz eğer ben kendi açıklamamı yapayım. Şu an benim konuşmama izin vermiyorsunuz siz.
Sizinki açıklama olmuyor, kapatma oluyor.
Ben de diyorum ki, bakın ben de diyorum ki benim sesimi onlara duyurun. Ben yarın kalkıp gelirsem o yayına Andım olsun ki çocuklarımın üstüne yemin ederim ki beni yakmaya çalışıyorlar.
Sesin gidiyor herkese Meryem.
Bir dakika. Beni yakmaya çalışıyorlar ama bunu elde edemeyecekler. Halbuki kendileri yanacak. Orada herkesin ismini teker teker veririm. Kimin beni ne duruma soktuğunu, kimin bana ne yaptığını hepsini teker teker ortaya çıkartırım. Bak benimle uğraşmasınlar.
Meryem, bunun tek bir yolu var. Bak Meryem, eğer gerçekten mağduriyetin varsa Türk Emniyetine sığın. Git de ki yani hukuka sığın ve bana bu şekilde bir istismar oldu, ben bunun sonucunda bu çocuğa sahibim. Hatta sonrasında bak şunu da söylüyorum. Bazen insanlar mağdur oldukları halde bunu yapan kişiyle, istismarcıyla ilişkilerine devam edebilirler. Buna da Stockholm sendromu diyoruz. Böyle olsa dahi ilk baştaki istismar durumuyla kendini aklamak için bunu söyleyebilirsin. Gidip şikayetçi olabilirsin, savcılığa şikayetinde bulunabilirsin. Ama bu bir aşk ilişkisi ise, yoksa bundan farklı bir durumsa o zaman insanlar konuşur. Bunun da bir suç tarafı yok. İnsanların konuşmasının bir suç tarafı var mı Hüseyin Bey?
Yok tabii dedikodu yapılır.
Yok ama gerçeğin ortaya çıkması lazım.
İnsanlar bildiği konu
Zaten çıkmış da.
Hı hı.
hakaret etmediği, içermediği sürece insanlar konuşabilir.
Esra abla, şu an senden tek bir isteğim var. Tek bir isteğim var. Bunun sesimi herkese duyurmanı istiyorum.
Söyle.
Ben bir telefon görüşmesi yapacağım şimdi. Artık gerçekten her şey son raddeye geldi. Benim artık sabrımın sınırlarını taşırdılar. Ben oraya gelirsem, geleceğim de zaten. Çünkü bu mağduriyet altında ben artık duramam. Herkes haddini bayağı bir... Çünkü hayır hayır bir dakika. Onların bana yaptığı hakaret benim onlara karşı yaptığım hakaretin binde biri değil. Çünkü onlar haddini gerçekten aştı.
Canlı yayında konuştuğun için söz.
Ben şimdi bir telefon görüşmesi yapacağım. O telefon görüşmesinden sonra eğer vaktiniz varsa beni tekrardan hatta alın. Gerçekten herkes haddini aştı.
Gerçekleri söyleyeceğim mi o zaman?
Yeter artık. Çünkü her şey hani kim nerede ne yapmış, ne etmiş, herkesin çirkefliği o gün belli olacak.
Ne
Peki.
Hani diyorlar ya Meryem çirkef bir kadındı, kimse Meryem'e bulaşmaya çalışmıyordu.
yapacaksınız bu bildiğiniz bu ne yapacaksınız Meryem Hanım?
Şimdi bana bulaşmaya çalışıyorlar.
Bakın Meryem Hanım, bu artık üstü kapalı tehdit etmeye bırakın. Ne yapacaksınız yani? Bu yayına bağlandığını ve mesaj gönderdiğini düşündüğünüz akrabayı gidip suç ortağınıza mı şikayet edeceksiniz? Bunu baskı altına almasını mı isteyeceksiniz?
Suç ortağıma değil, sadece o mesajı atan kişiyle iletişime gireceğim. Onun kim olduğunu, hangi sahte olduğunu biliyorum ben.
Ya, iyi geçin bakalım.
Hı hı.
Benle sürekli uğraşıyordu, değil şimdi. Benle sürekli uğraşıyordu.
Hayır, neden uğraşıyor? Bir sürü insan arıyor ama tek bu değil. Biz bu okuduğumuz bir tane daha vardı bana attığınız. Onu da bir yayınlasak aslında, onu da bir şey yapalım. Yani hemen hemen yani herhalde bir 20'ye yakın kişi vardır bize bu tarz, belki de daha fazla, öyle değil mi? 20'ye yakın bu ilişkiyi biliyorduk ve bunun ilişki olduğunu söylüyorlar. Seni tek kurtaracak şey bu bir mağduriyetse mağduriyeti söylemen. Çünkü DNA yapılsa da DNA'dan sonucunun ne çıkacağı belli.
Sen de ben de biliyoruz.
DNA yapılsın, ben DNA yapılmasın demiyorum zaten. Benim de istediğim DNA yapılsın. Benim ağzıma değil de sizin elinizle ortaya çıkması daha iyi. Benim için daha iyi olacak.
Peki Meryem, o zaman sen Erol Bey'e DNA testi yapsın diye seslenir misin?
Yapsın.
Yapsın.
Burada sesleniyorum, yapsın.
Erol Bey bizi duyuyordur, Muhtar Bey. DNA testi yapalım ortanca kıza. Bundan sonra sonucu da görelim ona göre. Eğer bir çekinceniz yoksa bence yapılması lazım.
Evet.
Ne diyorsun İzzet Bey?
Yapsın artık.
Ben de öyle diyorum.
Yeter gerçekten.
Test yapılsın zaten ortaya olan çıkacak.
Yani sürekli benim üstüme sürekli konuşuyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar. Kendilerini saklamasınlar. Hani diyorlar ya her şeyi bilmem Meryem yaptı, Meryem suçu bende bulmasınlar. Ben o köyde bir kişiydim, onlar 1000 kişiydi.
Sen onun için mi sustun Meryem?
Bir kişi, bak hocam Esra abla, bir kişi 1000 kişiye karşı gelemez artık. Bir kişinin eli kolu bağlı. 1000 kişiye göz gelemez.
Elin kolun neden bağlı Meryem?
Yeter artık, benimle uğraşmasınlar. Herkesin...
Elin kolun neden bağlı?
Efendim?
Elin kolun neden bağlı?
Ya onlar 1000 kişi abla. Onlar 1000 kişiydi, ben bir kişiydim. Ben bir kişi 1000 kişiye karşı göz gelemez artık. Kolu kanadı kırılmış. Ne yapabilir?
Sana bir şey yapmalarından mı korktun?
Yaptılar sanki, yapmadılar mı?
Yani daha fazlası.
Ama herkesin, hayır bu saatten sonra herkesin kirli çamaşırı ortaya çıkacak.
O zaman çıkart gel, bunu birlikte gidelim savcılığa şikayet edelim, bunu söyleyelim. Erol Bey, ben de sizi arayayım yayından sonra. Gelin siz DNA testinizi verin Muhtar Bey. Hani diyorsunuz ya ki hiç alakam yok, benim kızım yok bilmem ne. Ortanca kızla gelin Erol Bey'in testini yapalım. Bence en doğrusu bu. Madem siz de bütün köye aklanmak istiyorsunuz, eşinize aklanmak istiyorsunuz. Ki eşiniz saçını kesmiş, sizin önünüze atmış. Sebebini siz daha iyi bilirsiniz. Gelin DNA testini yapalım. En doğrusu bu olur bence. Ben sizi arayacağım Erol Bey. Bence alalım Erol Bey'i, DNA testini de burada yaptıralım. Herkese de açıklayalım, gerçekler ortaya çıksın. En doğrusu bu olur.
Yani herkes de yoluna gitsin. Emin ol ben gayem o bir tek.
Evet.
Ondan sonra ben iki çocuğuma hayatıma adayacağım odur.
Yani
Başka hiçbir diyeceğim yok. Zaten o şekilde ortaya her şey gerçeğe tam çıktığında zaten çıkmış da tam çıktığında sadece ben çocuklarımla ilgileneceğim. Herkes yoluna. Ha, köylü kabul ediyorsa zaten köylü öyle kabul ediyorsa etsin.
benim isteğim...
Özellikle onun akrabaları öyle kabul ediyorsa o köyde etsinler.
Bak ama Meryem bugün ilk defa farklı bir şey söyledi. Beni bu kadar mağdur ettiler, elimi kolumu bağladılar, ben gerçeği söyleyeceğim dedi. Yani gerçeği söyleyeceği demek çok şey demek. Şimdi gerçeği ben biliyorum.
Evet. Yani.
Korkma Meryem.
Ya ben de diyorum korkmasın.
Gel gerçeği söyle. Erol Bey de buraya gelsin, DNA testini yapsın.